Arkadaşlar Mimarın Hobi Dünyası'nın hepinize selamlar. Fuardayım. Sesim duyulmuyor olabilir. Ee, kusura bakmayın, şöyle size kuşları çekmek istiyorum. Arkadaşlar fuar Kanarya ve finç ağırlıklı. Çok fazla muhabbet kuşu yok.
Yani bu
Kanarya seven arkadaşlar için birebir bir fuar. Ee, bugün son arkadaşlar, kaçırmayın.
Abi karışık
Genelde kanarya ağırlıklı fuar. Çok fazla muhabbet kuşu yok. Bir tane forkus var burada. Sevdalar arkadaşlar. Albino, lutino, kremiyolar. Nadiren de olsa muhabbet kuşu var. Genelde arkadaşlar kanarya ve saka, bülbül, kanarya'nın her çeşidi var. Tamamı Japones.
Arkadaşlar nadiren e, bazı muhabbet kafeslerinden birisi. Çok güzel vasıflı şovlar var. Ziyaret etmek isteyen arkadaşlar kaçırmasınlar. Ben de bugün fuara gelmişken fırsatı kaçırmak istemedim açıkçası. Şov kafesi arkadaşlar. Şöyle şov takımlar da var. Devam edelim. Arkadaşlar çeşit çeşit kanarya var. Kanarya bol. Sakalar, melezler. Her türlü kanarya ve finch türü var arkadaşlar. Hangi takım bin iki yüz liraya demiş. Bugün pazar günü olduğu için çok kalabalık. Bazı standları hızlıca geçmek zorundayım. Şöyle göstereyim. Sesim de çok fazla duyulmuyor olabilir. Çünkü çok aşırı derecede kalabalık arkadaşlar. Hem de mecburen maskeliyiz. Ama duyabildiğiniz kadar idare etmek zorundasınız. Yapacak bir şey yok. Lütfen kusura bakmayın.
Arkadaşlar her yer kanarya. Her yer kanarya. Maalesef muhabbet yok. Size şöyle şovları göstereyim. Bulabilseydim sarı yüz erkeğin yanına bir tane dişi alacaktım ama maalesef arkadaşlar fiyatlar hem kuş yok hem de fiyatlar uçmuş. Fiyatlar kesinlikle ve kesinlikle fuar fiyatı değil.
Ali Ustam ben gidiyorum. Ha sen git.
Biraz da malzeme standlarını çekelim arkadaşlar. Böyle kafesler var. Burada da bir muhabbet kuşu bölümü var ama dediğimiz gibi arkadaşlar hep e, şov ve Japones ağırlıklı.
Ondan sonra işler zayıf, işler düştü.
Evet, mamalar, yemler, bor ticareti merak edenler vardı. Bor ticaretin yeri. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Bakın benim kullandığım bit tozu, daldarı, Virkones arkadaşlar. Her şey var. Probiyotik Bird arkadaşlar. Bu önceden kullandığımız biliyorsunuz probiyotikte. Bilezikler, kafesler, takviyeler, ilaçlar, antibiyotikler hepsi var. Bunlar da kafes, hazır kafes. Gördüğünüz gibi.
Bu markayı bilen bilir. Zaten kullanan varsa yazar yorumlardan arkadaşlar. Bakın ilaç bulamıyorum diyen arkadaşlar gelip alabilir.
Bir yirmi beşte ben de vereyim. on beş kuruş kalsın ya. Niye zarar ediyor?
Şu rasyondan almayı düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar komple ekipmanlar, aksesuarlar, her şey var fuarda. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.